Merhaba arkadaşlar. G S M İletişim'de Huawei Mate on Lite Huawei Mate on Lite ekran değişimi yapacağız. Ekranı kırık. Evet, ekranı kırılmış Huawei Mate on Lite. Üstten, üst taraftan ekran kırık. Darbe almış, ekranı kırılmış. Evet, bunun ekran değişimini yapacağız. Huawei Mate on Lite ekran değişimi yapacağız arkadaşlar hep beraber.
Arkadaşlar, bu konuda uzman olmayan kişilerin videolarımızı izleyerek bu tür işlemler, ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Aksi takdirde cihazı kullanılamaz hale getirebilirsiniz. Bu konuda bilginiz olsun. Bu videomuz abonemiz olan teknisyen arkadaşlarımıza bilgi amaçlı paylaşılmıştır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Huawei P on Lite, Huawei pardon Huawei Mate on Lite ekran değişimi başarıyla gerçekleşti. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Huawei P on Lite ekran değişimi.